Yolcu olan arkadaş gel. Yolcu. Erhan. Bunlar ayrılıyor. O tutmaya devam ediyor. Çıkıyoruz tepeden. Çıktık böyle. Tarafına da indim zaten. Yani bir otuz saniye dayansa yetişecek. Ben zaten arkadayım. Kanadı yönetiyorum. İkisi arkadaş tutuyor yani. Ona da dedim abi yani iki elini tuttuğunu gördüm onu. İki eliyle tuttuğunu. Bir kolunu hani geçir en azından sıkı tut diye bağırıyorum. O sırada da bu tarafa döndük. Tam burada.
Siz beraberdiniz herhalde.
Evet, biz beraberdik. Asistanlık yapıyorduk yerde. E, tandemci arkadaşlara. Ben e, sol tarafından şey, tutuyordum. Öbür e, mefta olan arkadaş sağ tarafından tutuyordu. E, paraşüt geri çekmesin diye biz çektik. Havalanmaya başlayınca ben bıraktım. Arkadaş bırakamadı elini, beraber çıktılar.
Daha sonra gücü tükendi, düştü herhalde.
Kendisi düştü. Dayandı buraya kadar e, sabit. Burada inişe geçtim zaten onu fark edince paraşütçü arkadaş.
Evet.
Dayanamadı, bıraktı ellerini. Evet, kendisi zaten P iki pilotudur.
Peki, başınız sağ olsun.
üç yıllık falan.
Burada eğitim amaçlı gelmişti.
Bu evet, burada eğitim amaçlı. Arada hafta sonları geliriz burada. Usta öğreticilerle beraber. Olay böyle gerçekleşti. Çok üzgünüz.
Peki, başınız sağ olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Tane sağ tarafı patika yolda yukarıda yukarıda. Yanda yukarıda. Ha işte. Orası orası patika yolda. Da var. Taşımaz ki. Taşır mı bilmiyorum ki.
Evet, yani bir abuk subuk bir şey yok. Bir e, enteresan bir şey yok. Sadece arkadaşın e, tutunduğu yeri bırakmaması, yardımcı olurken. Tamam mı?
O tarafa geçme. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa geçme. Sen de geç bu tarafa.
Bu kadar mı zor?
Buyurun.